Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda aux Bluetooth cihaz incelemesi yapacağız. Yaklaşık iki senedir kullandığım bir cihaz Mcdodo'nun aux Bluetooth cihazı. Genellikle insanlar eski model arabalarında çok fazla Bluetooth'lu cihaz kullanmak isterler. Ben de yine bundan dolayı almak istedim. Daha öncesinde direkt A U X'la telefona bağlanıyordum. Fakat bunun zorluğu, arabada seyahat eden diğer yolcuların kendi telefonundan bir şeyleri açmak istemelerinden dolayı da bu tarz bir cihaza geçiş yapmak istedim. Bu cihaz hayatınızı bir nebze kolaylaştırıyor. Çünkü Mcdodo'nun bu cihazı kendim para vererek aldım bu arada. İşbirliği herhangi bir sponsorlu bir içerik değil. Sizlere yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu cihaz bağladığınızda iki cihazın aynı anda bağlanmasını sağlıyor. Hangisinden en son sesi hareketi aldıysa ona geçip onun üzerinden çalışıyor. Yani yan yana iki kişi gidiyorsanız biriniz de çalıyorsa diğeri açmak istediğinde açıyor. Şarkıyı ilk açan kişinin müziği durmuş oluyor. Yani ikinci kişi kullanabiliyor. Bunun dışında bu cihazda mikrofon olduğuna dair tanıtımlar olsa da benim kullandığım cihazda ben herhangi bir görüşmede karşı tarafa sesimin gittiğini öğrenemedim. Çünkü her konuşmaya başladığımda karşı tarafın sesimi duyamadığını öğreniyordum. Bununla birlikte de genellikle bunun üzerinden konuşma yapmıyorum. Zaten radyo üzerinden de konuşmayı sevmiyorum. Dışarıya çok fazla ses gidiyor. Bunların dışında şu anda bizim kullandığımız araç iki bin dört model bir Elantra. Bu aracın orijinal teybinde C D çalar var, radyo var. Onun dışında A U X vesaire gibi bir özelliği bulunmadığı için de arabayı aldığımızda bu teyip üstünde vardı. Pioneer'ın bir teybi bu da. Bunu kullanırken U S B belleğe şarkılarınızı atıp kullanabilirsiniz veya A U X üzerinden direkt telefona bağlanabilirsiniz. Ancak bu noktada şöyle bir durum var. Yeni telefonlarda artık A U X girişi, yani üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunmuyor. Bundan dolayı da bu tarz cihazlara yönelebiliyorsunuz. Bunların dışında pille çalışan veya şarjlı olan A U X Bluetooth'lar bulunuyor. Ben onlardan tercih etmek istemedim. Çünkü yolda giderken şarjı biter, pili biter. Bunlarla uğraşmayı pek sevmediğimden dolayı direkt güç kaynağından gücünü alabilen bir cihaz tercih etmek istedim. Onu da Mcdodo olan bu cihazı tercih ettim. Ses kalitesi konusunda herhangi bir sorun yaşadığımı söyleyemem. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bunların dışında sizlere göstermek adına eğer aracınızda sadece A U X varsa çalışıyor mu çalışmıyor mu bunlarla ilgili de testleri videonun devamında sizlere aktaracağım. Ek olarak burada zaten müziği açmamın çok bir gereği yok. Çünkü burada müziği açtığımda zaten telefon mikrofonu üzerinden kayıt alacağı için iyilik veya kötülük noktasında bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Onun dışında ben gayet sevdiğimi söyleyebilirim. Ayrıca eğer arabanızda sadece A U X girişi varsa ekstra bir A U X girişiyle de bu cihazı çalıştırabilirsiniz. Çakmakla takacağınız U S B dönüştürücüyle. Kablosu da zaten yeteri kadar uzunlukta olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte de müzik keyfinizi bir üst noktaya çıkarabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle Mcdodo'nun A U X Bluetooth cihazını inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.